Efendim mutlu günler, gün ortasında İşin Sırrı programıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, üniversitelerin kayıt dönemi bitti. Kimi üniversiteler eğitim dönemine başladı bile. Bu sırada öğrenciler hem iş hayatına erken atılmak için hem de okul harçlıklarını çıkartmak için part-time işlere başvurmaya başladılar. Peki part-time pozisyonlar hangi mesleklerde mevcut? Secretcv Genel Müdürü Okan Tütüncü ile konuşacağız. Okan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Dilerseniz hemen bu noktadan başlayalım. Hatta iş arayan öğrenci sayısı nasıl, bu konuda araştırma yaptınız mı? Bunu rakamlarla destekleyerek bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Doğru, tabii ki biz her daim araştırma yapıyoruz. Her ay bir şeyi mutlaka çıkarıyoruz. Şöyle bir şey var. 550 bin üniversite öğrencisi part-time iş arıyor. Şimdi bu iyi bir şey araması. Hani herkes zannedebilir ki çok fazla sayıda. Halbuki firmaların çoğu part-time öğrenci almaya aslında hazırlar. Hele hele yaz dönemi daha da artar. Bu şimdi yaz bitti tabii. Dolayısıyla Eylül ile Ekim'le beraber şeyler düşecek. Yani part-time öğrencilerin iş araması düşecek. Fakat okulların işte derslerin saatlerinin belli olması, nasıl gideceklerini biliyor olmalarından dolayı da tekrar kışın yavaşça artacak. Tabii bu yazın daha çok güney bölgesinde işte rehberlikten turizm daha çok ağırlıklı olmasına beraber kışın daha işte yani İstanbul'da, büyük şehirlerde organizasyon gibi işlerde artık part-time işler daha da artacak. Tabii orada en önemli bir tanesi hiç durmadan büyüyen mağazacılık, yani perakende sektöründe part-time devam edecek. Eğitim var. Mesela araştırmalarımızda en çok mağazacılık çıkmış. Eğitim, sonra ajanslar, yani fuar organizasyonları tam dönemi başladı. Sonra gıdada üretimde olabilir bu. Yazılım tabii ki en sonunda turizm geliyor. Çünkü turizm zaten sezonu kapattı. Sebep o.
İnşaat tarafına bakalım. Şimdi inşaat Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri. Aynı zamanda beraberinde alt sektörleri de harekete geçiriyor. Peki inşaat sektöründe öğrencilerin iş bulabilme imkanları var mı?
Var. Şöyle bakmak lazım. Şimdi emlak danışmanlığı diye bir şey var ve oldukça büyüyen bir sektör. Yıllardır büyüyen. Ve dolayısıyla orada emlak danışmanı arayan firmaların sayısı oldukça yüksek. Part-time yapabilirler mi? Evet, yapabiliyorlar. Orada da dönüşümler, yani turnover denen şey yüksek aslında. Fakat baktığımız zaman hangi pozisyonlar diye etüt öğretmenliği var, stand hostesliği, tanıtım elemanları ya da broşür elemanları diyorlar. Prova mankeninden can kurtaran şoförden teknisyene, hatta dizi oyuncuları için figüranlara bile ihtiyaçlar var. Bunlar hepsi part-time işler ve öğrencilerin çok rahat yapabileceği işler. Zamanlarına çok uygun. İşte her sektör bir yan sanayisini etkiliyor. Yan sanayi. Yani üretim, otomotiv yaparsanız da inanılmaz yan sanayi etkiliyor. İnşaat da yapsanız yan sanayi etkiliyor. Şimdi bunlar da istihdamı arttıran işler. Ama Türkiye'de şu son 6 yılda hiç durmadan büyüyen en önemli sektör Perakende, mağazacılık yani. Her yeni bir AVM açılışında oraya yeni bir marka ya da halihazırdaki marka oraya bir mağaza açıyor. Mağazaya eleman neler gerekiyor? Kasiyer gerekiyor, satış danışmanı gerekiyor, mağaza müdürü gerekiyor. Sayıları mağazanın büyüklüğü değişiyor. Peki eleman geldi oraya, mal, tekstil çalışıyor. Dolayısıyla hop tekstil işçisi ve tekstilde çalışacak insanlar, tekstil mühendisi, overlockçudan işte oranı yöneten sekretere kadar ihtiyaçlar artıyor. Dolayısıyla her sektörümüzün artıyor olması lazım. Bir sektörün artması ve artmaması söz konusu değil. İnşaat çok artmıyor şu aralar işin gerçeği. Fakat stajyerlerle ilgili söylememiz gereken bir şey varsa ki stajın önemini, biz yıllardan beri üniversiteye gidiyoruz ve stajın önemini şey anlamış durumda. Öğrenci anlamış durumda stajın önemini. Bakın yine son 3 yıldaki yaptığımız bir araştırmada staj yapmış öğrencilerin sayısı %30'lardan %49'lara gelmiş. Ama enteresandır mesela daha çok stajyer işinde arayanlar bayan öğrenciler. %54'ü, 46 erkek. Çok ilginç yani erkekler daha az çalışma heveslisi diye düşünüyorum. Öte yandan ilanlar artmış mı? Stajyer ilanlar da %13'lük artmış. Bunlar iyi veriler. Çünkü biz üniversiteye gittiğimiz zaman şunu söylüyoruz. Her iki tarafta hem firma tarafı hem aday tarafı. Eğer aday girdiği herhangi bir bölüm ne olursa olsun önemli değil. Eğer sevmediği bir işi yaparsa o verimli olmaz. Diyoruz ki üniversite boyunca ister kendi bölümünle ilgili olsun, ister herhangi bir turizm, rehberlik öğretmenliği, işte prova mankenliğinden şoförlüğe kadar, kasiyerliğe kadar neyi yapabiliyorsan yap ki iş disiplinini gör, iş kültürünü gör, para kazanma demek olduğunu anla diye çocuklara söyledik yıllarca. Hala söylemeye devam ediyoruz. Bugün gene söylüyoruz. İşte bunun etkileri başlamış ve %49'lar oranında artık çocuklar staj yapmanın önemini anlamışlar. Ha, bununla beraber firmalara da söylüyorduk biz. Yani diyorduk ki bakın stajyer alın. Kimi zaman stajyere para dahi vermiyorlar. Ya inanıyoruz ki öğrencilere para istemeyin ama en azından iş tecrübesi edinirsiniz orada. Ki zaten bu part time işler demek daha doğru aslında ya da dönemsel işler. Böylece bir öğrenciyi çalıştırarak aslında çok verimli bir çocuğu hem eğitim veriyorlar firmalar hem de orada yapması gereken bazı işler var ve kime yaptıracağını bilmiyorlar, onu yaptırabiliyorlar. Bugün call center'dan tutun da mağaza kasiyere kadar birçok sektöre ihtiyaç var bu çocuklar. Bazen bir ihracat elemanı, çok iyi İngilizce bilen bir çocuk, lise mezunu belki. Orada part-time çalışarak üniversite sınavına hazırlanırken üstelik de çok rahat ihracat, ithalatla ilgili bir şey yapabiliyor. Yazışmadan konuşmaya kadar. Bu da her iki tarafı da bir tecrübe ve bir bilgi kaynağı. O yüzden
Peki şu da çok merak ediliyor. Şirketlerin yeni mezunları tercih etme oranı nasıl?
Şimdi çok şey bir soru, evet gerçekten <laughs> çok önemli bir soru gerçekten, teşekkür ederim. Şimdi yeni mezunlar iki taraftan bakmak lazım. Yeni mezun niye tercih ediliyor veya niye tercih edilmiyor? Firma diyor ki ya bana deneyimli adam lazım diyor. Şimdi bu döneme bakalım. Bu dönem bir resesyon var. Türkiye'de var, dünyada var, Almanya'da var, her yerde var şu anda. Bir yavaşlama var. İşte sanayi endeksi 2.1 açıklandı belli. İşsizlik 9.1 geldi belli, artacak üstelik de. Şimdi firma diyor ki arkadaş bana işi yapacak, deneyimli olursa daha hızlı adapte olur diyor. Öğrenciye bakıyorsun, yeni mezun, nasıl deneyim olabilir ki bu çocuk? Mümkün değil. Peki kim deneyim verecek? İkilem başladı. Arzın artması, ilanların artması gerekiyor. Şimdi öte yandan başka bir sıkıntı daha var. Firma maaşları yükseltemiyor. Çünkü karlılığı çok düştü. Adam çıkarması gerekiyor belki de ya da bir şeyler durdurması lazım. Hatta durdurmuyorsa o zaman maaşları arttırmıyor ya da bir belli sosyal şartlarını arttırmadan gidiyor. Yeni mezuna Y kuşağı ya da o dönemin çocuklara baktığımız zaman Y kuşağı bunlar. Zaten sadakati zayıf. Geliyor az para diyor. Ben çalışmak istemiyorum orada diyor. Hop kısa bir zaman sonra işten ayrılıyor. Şimdi çocuğa göre haklı, firma bakarsınız gene haklı. Diyor ki bu çocuk ayrılacak biliyorum ben bunu. O zaman niye alayım ben diyor. Hop deneyimliye gidiyor. İşte burada ikilem başlıyor. Yani her iki tarafında dengelemesi gerekiyor bir şeyleri.
Süreklilik önemli o zaman bu noktada.
Çok.
Konuğumuz Secretcv Genel Müdürü Okan Tütüncü'ydü. Okan Bey, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Her zaman.
Sağ olun. Sayın seyirciler, İşin Sırrı programını da burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.